Adı İskender zaten.
Şey, tabakta mı veriyor böyle yuvarlak?
Ne?
Listen up.
Ama güzel yani.
Panel by a nice secluded roof
Ben gittim kanka.
Abi tabakta veriyor. Çok önemli.
Yani yuvarlak tabakta veriyor ve dar bir sokak, oturacak yer yok.
Rewire it so my surveillance
İçeride 3 tane mi ne masa var. Onlar da full dolu.
Öyle öyle.
Dışarıda bakkalda oturduk biz amına. Bakkala getirdiler.
Çoğu yerde şey zaten. Nasıl diyeyim?
Yan dükkanları kullanıyorlar.
Sana şey yapıyor. Sıra bekliyorsun ya. Yemek yediğim çoğu yerde sıra bekleyip de yemek yedim.
Peki Emre kardeşim senin bu Bursa şeyi nereden geliyor bu kadar?
Yani ben motor aldığımdan beri böyle gezip yerleri göresim var. Çünkü bir iki sefer gittim ve tarihi öğreniyorsun biliyor musun o yerde? O
Şey var mı?
Asiktir var. Atacağım. Bekleyin.
Bunun görme açısı mı büyümüş ya? Bu ne lan?
Surveyor, down there.
Buna biri sıkmış.
Bu niye yanıyor lan?
Şey mi gitti acaba?
Wolfpack gitti galiba ya.
Ha olabilir.
Başka o kadar Bursa'ya gidebildim kanka. Başka bir yere gidemedim yani. Tarihi şey, güzel yer.
Ya
O yüzden Bursa bildiğim yer.
ben dedim acaba memleketin falan mı?
Ama ben
Hani
Yok ya.
mesela Bursa'ya öyle gezmeye çok gitmemiştim kanka hiç yani. Birkaç kere gitmiştim de. Beni şaşırttı Bursa'ya. Bayağı dolu dolu yani her yer.
Yani ben bilmiyorum mesela nereye giderim, ne ederim. Onları bilen adamla gideceğim.
Biri koşuyor solda. Bizi dinliyor herhalde.
Yo. Ha bot kesmişler. Öldürmüş olabilirsin.
Koşuyor bir daha. Sağımızda.
Doğru demiş.
Ne kadar karanlık lan, hiçbir şey görünmüyor.
Arkadaşlar olabilir. Bak abi lütfen hemen seriden. Evet etrafına.
Yem oldum ama.
Yok lan.
Sıkarsa bile sıkacağım işte oğlum.
Bandajlarını aldım. Bir bok yok.
O bomba geldi.
Ananı satayım.
Bu taraftan geldi.
Uzaktan geldi sanki.
Burada burada.
Burada.
İşaretimde.
Düştü kanka.
Ne güzel kaydım ya.
Uzaktan kumanda diyor lan.
Goldback çıkmış. Tamam.
Şurada birileri daha var.
Hemen geleceğim.
Oraya nereden oynanır?
Şu canımı fullleyeyim ben hemen.
Aa, gördü Snitch. Onları gördün mü? Evet.
Kulede mi? Yukarısında mı?
Evet. Yukarıda.
Yo aşağıda ya.
Bilmiyorum ki tam.
Aynen.
Aha yedi.
Aşağıda aşağıda. Çok yedi kanka.
Aa kulenin dibinde de var biri.
Mal oldu onlar, mal oldu. Koşun üstüne.
HS
Where are you going?
Patladı bu.
Nerede lan B'yi bulamadım. Where are you going man? Hello?
Şurada adam.
Koşuyor. <clears throat> Abi son çare dedi koşayım. Yağmurdan kaçtı doluya tutuldu adam.
Evet. GG. Bakıyorum. Bakmasam daha iyiymiş aga.
Yani.
Ya.
Bir şey yok.
Defi falan var bunda istiyorsanız.
Var ya.
Ben alayım onu. Bunda az kalmış ondan da. Asmo varmış abi.
Şuradakine de bak. Şuradakinde de var.
Benim üstüm dolu da adam vurmaya oynarız ya.
Ne ara doldu?
Vallahi ne var?
Ne buldun lan?
Bandaj var. Bir tane kaçak 3 var yani silah diye. Başka bir şey yok. Bandaj mandaj. Kalkan bandaj lazımsa atarım.
Oğlum zıplama animasyonu çok iyi.
Bir çılgınlık yapıp şuna bomba takayım mı?
Bir de bunlar parça parça öyle. Biri hep kaçıyor bunlardan. Satıyor takım arkadaşı.
Oğlum bize şey mi geldi acaba? Duolar mı geliyor?
Ne bileyim.
2'dir 2 kişi vurduk mesela. Hani duo oyuna trio tek mi girdik acaba? Olabilir mi öyle bir şey?
Olabilir.
Denk geliyordu bazen. Bize triolar geliyordu. Şimdi biz de o trio olduk herhalde.
Supply drop down there.
O araba ötecek.
Hiç dikkat etmedim ya.
Neresine vuruyoruz oğlum bunu?
Yanına gidince görünüyor. Şurada biri bir şey açıyor. Ya altımda açıyor ya evde.
Oktay açtı.
Evet, evet.
Ha burada burada.
Adam.
Dur lan dur. Bomba ataydım lan.
<laughs> Adamı görünce dedik kafasına vurdu.
Adama yapıştıracaktım bombayı ya.
Ay zipli çıkmış oraya.
Zipi buraya mı attın acaba? Anlamadım. Oğlum ya da böyle şeyler de söyleyin beraber sıkın. Garanti yok.
Aynen. Bura...
Sen adam deyince ben direkt sıktım kanka kafasına.
Niye sıkıyorsun oğlum? <laughs>
Aa buradan içerisi gözüküyor. Odada hala. Burada yok. Şeyde değil. Koridorda değil.
Buranın bir penceresi menceresi girişi yok mu buralardan?
Oğlum adamlar da shotgun matkan çıkacak şimdi problem ya.
Ziple çıkmış yukarıdan.
Ha, öyle bir durum da söz konusu evet.
Yeni
Taret koydu. Şey pardon tuzak koydu.
Tuzak attı, tuzak attı. Evet. Bura patlar beyler.
Saldım o zaman.
Raider. There.
Ha olur.
Yeni spawn geldi bir de arkamız da gelebilir.
A raider. Over there.
Şunu vurayım mı?
Ve vursak bile bir işe yaramayacak.
Oğlum. Birisi zip kullanıyor lan aşağıda.
Size o attığım ziple geri çıksanız ben de buradan adamı vursam nasıl fikir?
Geri çıkmamız lazım bence de. Çünkü yeni spawn geldi.
Bakmıyor.
La
Arka arka arka.
Raider.
Allah.
Elimi kolumu bıraktım lan.
Kaldıracak arkadaş ama. O başkaları geldi arkamızdaki eve. Beyler.
Öyle mi?
Evet.
Emre onlara dikkat et bak. Kaldırdı o muhtemelen.
Beraber rushlayalım.
Rushlayın siz, ben arkaya bakıyorum.
Yo biri bitmiş bunun.
Ha eve girmiş o zaman.
Muhtemelen.
Ben bakıyorum arkaya.
Bakıyorum.
Bizi mi gördü la?
Gördün mü?
Yo.
Ha, köprü geliyor, köprü geliyor arkadaşlar.
Geldi.
Geri geliyorum. Köprünün bu tarafı mı?
Bura.
Ha orası.
En başı, en başı. Dikkat edin ama.
Bizi görür mü şu an?
Yok görmez.
Tamam.
Kim atıyor?
Birine sıkıyor.
Köprünün başında adamlar. Çıktılar yukarı.
Gördüm gördüm gördüm.
<laughs> Adam takıldı. <laughs>
Var mı üçüncüleri?
Yok yok. Doğu şeye girmişiz oğlum biz. O Doğu odaya girmişiz.
Allah Allah. Neye sıkıyor bunlar? Neye sıkıyordu?
Bana sıkıyordu.
Ha. Kanka hiçbir şeyini almıyorum. Bunu sen lootla.
Yok ya niye oğlum? Bende çok şey var. Al al. Al her şeyi.
Benim de envanter.
Ne yapayım benim daha mı dolu olsun yani oğlum?
Şeyler şu
Al al.
proje şeyleri var ya, onları alacağım.
Ah lan kıpırdadı eşek. Şeyi yapıştıracaktım ne güzel ben ona.
Bomba bomba. Hiçbir şey lootlayamadık daha.
O ne oğlum?
Al.
O nereden geldi?
Bize gelmez değil mi?
Gördün mü?
Yok adamlar hep sıktı. Aha adamlar burada odak olsun diye bilerek çağırdı. Ha. Bize dönecek.
Evet.
Vallahi güzel fikir yaptı adamlar akıllılıkta.
Bu odada kim var? Oradaki adamı lootlamadık ya.
Bomba bomba varsa alalım şunların bombalarını da ya.
Ben de bombaları topluyordum. Da envanter doldu benim.
Olsun bir şey olmaz ya. Valla bayağı bandaj mandaj bir dünya şey var. Alacaksanız.
Şuradaki adamı lootlayamadık ya.
Sağ olun.
Toro 4 falan bırakmışsın bunda.
Bırakmadım. Alamıyorum. Ulan pasta şey çıktı. Şundan ne ara dedim şunu ya.
Bana tıbbi kit lazım ya. Pasta tıbbi kit o mu çıktı?
Yok o değil. Başka.
Çark mı?
Ha çak.
Bu ne yapıyor lan burada?
Ah be. Var ya bir saniye önce de görse düşürdüydük onu ha.
Oğlum bir canı var lan. Rushlayalım amına koyayım.
Onun orada şeyi vardı. Değil mi?
Yerim onun tuzağını ya. Bir kişi lan bu. Can basıyor.
Kalkan batıyor. Evet.
Buradan tutunabiliyoruz mu pencereye?
Bir kişi olamaz kanka bu ya.
Var mı öyle bir olay?
Yok tabii. Vardır da yani denk getirmek lazım.
Gel ya halatla. Amına koyayım çıkamadım ya.
Güzel bomba. Lan öbür tarafa. Heh. Ananı satayım. <laughs> Düştü oğlum buraya at.
Çıkılmıyor ya. Ben atayım halat.
Nasıl bir şey? At ben bomba atayım öyle gidelim.
Bekle güzel bir şey atayım oraya girelim.
At bomba atacağım.
Gir gir hadi tut.
Lan dur.
<laughs> Aynı anda at.
Ben önden giderim. Biri düştü bir tane daha var.
Var mı daha? Yok ya.
Helal.
Neredesin sen?
Yanındayım.
Bekle şeyi alayım.
Arkandayım.
Dur dur.
Bir dakika sen. O ipneyi bana sal. Ben vuruyorum.
Oğlum ikimiz de bastık lan şırıngayı.
Tamam.
Şeyi. Canın full doğdun fark ettin mi?
Bu ipne beni öyle bir vurdu ki.
Emre canına bak canına.
Evet gördüm. Bir dahakine bana iki kişi kaldı. Ben tek kişi kaldırmak istedim.
Ötekinin loot'u nerede?
Burada işte. Aa çocuk benim.
Diğerinin loot'u oğlum.
İki kişiler.
İkisi de orada mı?
Çocukta mor silahlar var. Bobcat mobcat çıktı.
Sıkıyorlardı zaten. İkisinin loot'u da orada mı lan? Ben aşağı atladı sandım adamı.
Oğlum nasıl lan? E biri burada. Aa öteki yok.
Onu diyorum sana.
Aşağı atladı gidiyor mu lan yoksa dışarı?
Adam yolcu oğlum.
Adam aa dışarıda öldü dışarıda. Sesini duydum.
Sesini mi duydun?
Duydum duydum kapının önünde öldü. Biraz aşağıya doğru.
He oraya gitmiş yavşak. Dur bekle, alev bombası var bende.
Betti'nden yanardağ manardağ çıkmış. Ha şey mi var geleyim mi?
Yok ya. Ölecek zaten. Anladım abi.
Adam kaldırmayı kaybetti.
Makoto.
Bura çıkış. Adam da dolu.
Dünyanın sesini yaptığını bile biliyorum ya. Şimdi diğer adam bulamadık ha.
Beni delirttin sen ya.
Ha burada. Burada bak.
Ona bakacağım sabahtan beri.
Oha.
Bu ne lan?
Şu bomba yapma şeyinden alacağım da. Nereye mi alayım ben bunu ya? Benim üstüm dolu kanka. Hiçbir şey alamıyorum. Çıkabilirsin.
Bir dakika dur.
Ağır bile olmuş şu an.
Nerede lan o? Oğlum. Heh.
Bir dakikada çıkış var ha. Gidersek şimdiden.
Tamam benim şeyim var. Evet çıkışım var.
Fulleneyim.
Head home at the highway overpass.
Gerek yok ya hiç çıkışına. Buradan gitme. Ben çağırmaya gidiyorum.
Geliyorum ben de.
Çocuk beni vaşakla vurmuş. O kadar hızlı düşürdü ki. Diyorum neyin etti?
Evet dedim ya ilk başta çok hızlı vurdu diye.
Ve mor ateşimi takmış. Ne işe yarıyor? Alacağım mı daha?
He mermi alacağım.
Adamı çektim.
Yukarı çekiyorum.
Bunda daha silah var da.
Ne var?
İstiyorsanız. Vallahi Arpeggio falan var. Zımba mumba bir şeyler. Bettina varmış bunda.
Geldi.
Bettina'yı kullanacağım ya. Ondan aldım. Onu da kullanmadıydım hiç.
Ya çok kötü oğlum ya. Yine bir dene ama yine de.
Bayağı kötü.
Çok çok ağır sıkıyor. Ona kanka şey hızlı mermi hızlandırıcı at.
Ha, belki o zaman kurtarabilir.
Yoksa kafa kafaya boktan.
Mor namlu takmış. Hızlandırıcı.
O şeyini merminin düşüşünü azaltıyor da şey lazım, kinetik hızlandırıcı lazım.
Yani mermi hızını 25. Geri tepmeyi arttırıyormuş.
Çocukları iyi kestik ha içeri girip.
Ya onlar çıkmazdı yoksa.
An Ark orbiter is en route. Safe window is closing.
Ama duo odaya
Ben
10 minutes to get out of there.
girmemiz çok garip ya.
I repeat, 10 minutes.
Evet.
Full duolar bu arada. Adamlar küfür edecek de gerçi 3 kişi çok sıkmadı kimseyi. Sıkıyor.
Hayır bir de şimdi adamlar duo giriyor ya, karşısına duo bekleyince üçüncü bir kişi çıkınca direkt mala dönüyorlar. O kötü.
Tüm şeyi kestik zaten.
Mesela köprüdeki adamlar mala döndüler mesela.
<laughs> Yazık lan, onlar çok şey öldü ya.
<chuckles> Duvara
Komik.
Boşa öldü yani.
takıldı. Kanka atlama yapıyor. Duvarda olduğu yerde dönüyor ama.
He, takıldı.